Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü konuğumuz 0 kilometre Opel Mocca arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise sokakların kaskosu dediğimiz Stek DYNOLite 150 mikron %100 PPF ile aracımızı komple koruma altına aldık. Ve bunun yanında ön cam LLumar Air 80, yan camlarımız LLumar ATR 15 olmak üzere arkadaşlar aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı da koruma altına aldık arkadaşlar. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi müşterimiz aracını sıfır alır almaz direkt bize getirdi. Biz de aracı Stek DYNOLite 150 mikron %100 PPF boya koruma filmi ile kapladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sokakların kaskosu dediğimiz Stek DYNOLite ile aracımızı komple koruma altına aldık. Bu şekilde aracınız herhangi bir sürtme, darbe, herhangi bir kaza anında dahi arkadaşlar zarar görmüyor. PPF'i söktüğümüz zaman direkt boya doğrultma işlemleriyle komple aracımızı en ufak bir hasarını dahi düzeltebiliyoruz değişen olmadan. Aracımız bakın siyah olmasına rağmen ne kadar boyaya derinlik katıyor. Tabii ki yan camlarımız LLumar ATR 15, ön camımız LLumar Air 80 olmak üzere aracımızı komple koruma altına aldık. Aracın müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.